Haşa Allah onlara ölçekle bunu veriyormuş gibi buna inandırarak ve ben din adamlarından fetva aldım. 43 tane din adamı bana öldür dedi, saldır dedi ve bunu bir teolojik altyapıyla bugün kendince buna hak görmeye çalışıyor. Ama Erkan Bey, bakıyoruz ki gerçekten Netanyahu şu anda psikolojisi çökmüş vaziyette. Konuşmalarına bakın, tavırlarına bakın, el kol hareketlerine bakın. Kaybetmişliğin şu anda refleksini aslında ortaya koyuyor ve Yair Lapid, yani kendi rakipleri bile, yani İsrail siyasetindeki diğer isimler bile, hatta şöyle bazı bilgiler de var. Kurmay tarafında, yani genelkurmay tarafında, ordu içerisinde ve kendi kabinesinde de ciddi çatlaklar olduğu ifade ediliyor. Yani biz şu anda kazanamayacağımız savaşın içindeyiz diyorlar.
Kayıpları açıklamıyorlar hala.
Bakın Gazze,
Net bir şekilde bir açıklama yok.
evet, şu an hepsini gizliyorlar. Zaten küresel medya bu anlamda hizmetlerinde. Bakın bir de yayınladıkları videolar o kadar anlamsız ve o kadar saçma ki Erkan Bey, hatırlayın bir kumsalda bayrak çektiler. Askerler o bayrak, İsrail bayrağına selam durdular. O kumsalın Hayfa olduğu ortaya çıktı. Hatta o mekanın da bir plaj tesisi. Arkada şeyler var, şezlongların, arkada işte plajın tesislerine böyle binaları gözüküyor. Sözüm ona orası Gazze gibi gösterdiler. Okul boşaltılmış bir okul, içine girdiler, sanki orayı böyle fethetmiş gibi birbirlerine sarılıp dans etmeye başladılar. Yani daha sayamayacağımız birçok algı operasyonuyla işte tüneller gösterdiler. O tüneller aslında kendi tatbikat yaptıkları, kendi topraklarındaki tüneller olduğu ortaya çıktı. Yani burada evet bir kuşatma var. Evet şu anda toprak alandan bir giriş sağlanıyor ama şu anda bir meskun mahal savaşı yok gördüğümüz gibi. Ve Sayın Cumhurbaşkanı şunu söyledi. Evet şu anda 2006'dan beri biliyorsunuz Filistin'de seçimler yapılmıyor. Mahmut Abbas hükümeti seçim yapmama konusunda ısrarlı ve Hamas'ın özellikle Filistin genelinde artan bir oy potansiyeli var. Artan bir halkın teveccühü var. Doğrular yanlışlar daha sonra tartışılır belki ama bugün kendi topraklarını savunan, kendi vatanlarını bırakmayan, ölümü pahasına ki bu insanların annelerinden, babaları, dedeleri, dayıları, illaki ailelerinden birçok şey vermiş aileler bunlar 70 sene içerisinde.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu anlamda ölümden korkmayan, şehitliğe inanmış insanlar. Ve bu insanları korkutamazsınız. Bu insanları kaç diye kaçıramazsınız.
Peki.
Şimdi dolayısıyla bu 5 saatlik ateşkes dedikleri komedi de ayrı bir şey. Onlar için bir mola, belki bir time break dediğimiz anlamsız bir şey. Ama biz bugünkü konferansla beraber Sayın Emine Erdoğan'ın açıklamaları ve diğer tabii katılımcılar Filistin'den biliyorsunuz, Mısır'dan, Katar'dan katılımcılar geldi, Avrupa'dan katılımcılar geldi. Şunu söylüyoruz. Öyle bir düzen tesis edilmelidir ki 67 sınırların geçerli olduğu ve bunun garantör devletler tarafından imzalanarak mühürlenen ve bir daha İsrail'in saldırısı kuluçka evresine izin vermeyecek bir kalıcı barış. Bakın bugün belki İsrail'i durdurduk. Belki İsrail saldırıları tamam dedi.
Ama sonra yine başlarsa bir anlamı yok yine.
Ama bu bir işte bu kuluçka evresi olacak. Erkan Bey, zaten 70 senedir olan bu.
Evet.
Bu yani bizim amacımız burada tamam ateşler dursun, evet insanlar ölme, aksi de söylediniz bakın şey madde yok, anestezi maddesi yok, elektrik yok, su yok. Yani bakın her şeyi bir kenara bakın, insanlar denizde yıkanıyor. Yemek yaptıkları sular kirli sular, hastalıklar başladı biliyorsunuz, zehirlenmeler başladı.
Ve 40 gündür bunlar yaşanıyor.
Yani bir gün iki gün değil.
Evet, bakın 40. gündeyiz şu anda. Evet ve Erkan Bey şu anda ne kadar olacağı da belli. Galant açıklama yaptı. Bu savaşın ne kadar süreceği belli değil diyor. 3 ay, 5 ay, 1 sene, 2 sene. Peki bunu söyleten güç ne? Sizin 300 bin insanınız, yedek askeriniz şu anda orduya çağırmışsınız. Ekonominiz zaten durmuş vaziyette. Amerika Birleşik Devletleri'nden 14 milyar dolar para geldi ki kongrede çok zor geçti o karar. Büyük gösteriler, büyük şeyler de var şu anda, muhalefet de var içeriden. Peki siz neye güvenerek bunu söylüyorsunuz? Hunharca silahlandırma, akıtılan milyarlarca dolar para ne için? 360 kilometrelik sivillerden oluşan ama ne diyor? Hastanenin altında Hamas var diyor, hastaneye vuruyor. Ambulansın içinde Hamas var diyor, ambulansı vuruyor. Yani her biri birer savaş suçuyken, yani bir tanesi bile savaş suçuyken şu anda binlerce sivil binayı vuran bir devlet anlayışından sözüm ona bahsediyorum. Dolayısıyla Erkan Bey, yani hepsini bir sepete koyun.
Yüzlerce binlerce savaş suçu.
Hepsini sepete koyun. Bu belki yani tahmin, belki tarihin, dünya tarihin en ağır insanlık suçunun işlendiği bir sürecin içerisindeyiz ki Orta Çağ'da bile bu gözükmemiştir.
Peki. Şimdi evet.
Dolayısıyla evet, buyurun.
Atom bombası ve nükleer meselesiyle ilgili bir şey daha sormak istiyorum size. Şimdi bu mesele herkesin bildiği bir sır. Yani net bir şekilde açıklanmayan ama herkesin değil mi? Yani İsrail'in elinde bir nükleer silah olduğunu, atom bombası olduğunu herkesin tahmin ettiği, bildiği bir mesele.
Evet.
Şimdi bu silahların olduğunun ortaya çıkması çıkarsa önümüzdeki süreç Türkiye'nin çabalarıyla beraber Orta Doğu'da neler değişir? Ne olur, biz neyi konuşuruz?
Şimdi Erkan Bey biliyorsunuz 90 adet nükleer başlığı olduğu biliniyor. Bildiğimiz rakamlar bunlar ama daha fazlası olduğu da ifade ediliyor. Biliyorsunuz Pakistan'da, Hindistan'da, Çin'de, Rusya'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Fransa'da nükleer başlıklar var. Zaten biz İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra nükleer bir çağa girdik. Ama bu bir caydırıcılık aslında unsurudur nükleer silah. Ama bir bakan çıktı biliyorsunuz şuursuz. Dedi ki nükleer bomba da kullanabiliriz dedi. Daha sonra işte uzaklaştırıldı falan ama bunu demesi bile önemliydi. Bakın bunu demesi bile önemliydi. Yani Gazze'ye nükleer bomba atmayı şu anda düşünen bir kaybetmişlik ruh var.
Demek ki konuşulmuş, demek ki bu değerlendirilmiş.
Evet, çünkü Erkan Bey İsrail kaybediyor. Bakın İsrail 360 kilometre karelik sivil bir alana karşı kaybediyor. Ve elinde demir kubbesi var.
Evet.
7 düvelin silahlandırdığı son sistem F-35'leri var. İşte biliyorsunuz füzeleri, roketleri, her şeyleri var. Ona rağmen yeniliyor ve nükleer bombayı kullanmayı bile düşünebiliyor. Çünkü amaçları şu, o şuurla beraber Gazze'yi dümdüz edeceğiz. İçindekilerle beraber. Hatta ben esirler bile umurlarında olduğunu düşünmüyorum. Esirlerin elindeki bilgilerin ne olduğu onlar için önemli. Hatta hatırlayın şeyi uygulamaya koydular Hannibal doktrinini. Hannibal protokolünü. Hannibal protokolü nedir? Ölü İsrail askeri Esir İsrail askerinden yeğdir. Yani esiri kurtaramıyorsan düşmanla birlikte esiri de yok edeceksin. Şu anda böyle bir pozisyona geldi.
Peki.
Dolayısıyla Hamas'ın biliyorsunuz esir takası teklifini de reddettiler. Yani şu anda savaşın gidişatını kendilerince büyük bir kıyıma doğru götürmek isteyen mantalite devam ediyor. Ama bunu durduracak olan hani tabii Türkiye olarak bizim Gazze aslında savunma hattımızdır. Erkan Bey, onu da söylemek lazım, altını çizeyim. Akdeniz'den bugün karşı kıyıya baktığımız zaman Orta Doğu kıyısına Gazze bizim aslında ileri savunma hattımızdır denizden. Bugün Türkiye'nin ne işi var diyorlar ya, bizim aslında güvenliğimizi ilgilendirir meseledir Gazze meselesi.
Evet.
Ve Türkiye'nin bugün gerçekten en yüksek sesi çıkararak bu meselenin çözümü için de elinden geleni yaptığını görüyoruz.
Peki.